Sahte ilanlarla başkalarına ait evleri ilana koyuyorlar, sözde satış ve kiralama yaparak vatandaştan kapora alıp sırra kadem basıyorlar. Dolandırıcılar bu yöntemle pek çok vatandaşı dolandırdı. Peki emlak alırken ya da kiralarken bu tuzağa düşmemek için nelere dikkat etmek gerekiyor? İşte dolandırıcıların yöntemleri ve dikkat edilmesi gerekenler haberimizde.
Dolandırıcıların akıl almaz yöntemlerine her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. Konut üzerinden dolandırma yöntemine karşı uzmanlar uyarıyor. Konut satış ve alışlarında güvenilir kaynaklara başvurulması, yetki belgesi olmayan emlakçılara itibar edilmemesi gerekiyor. Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı Hakan Akçam, satın alınan ya da kiralanan ev ya da iş yerini görmeden uzaktan para gönderilmemesi konusunda uyarıyor.
Önceleri araçlarda sazan sarmalı diye bir kapora dolandırıcılığı vardı. Tamamen hayali ve telefon üzerinden bir dolandırıcılık. Kişi gayrimenkulü ilan portalına koyduğu vakit alıcı gibi, alıcı kılığında birisi arıyor ve yüksek de olsa onu almak istiyor. Ona bir kapora diye tabir ettiğimiz ön bir bedel gönderiyor. Daha sonra aynı gayrimenkulü de fiyatının %50 aşağısıyla piyasaya çıkarıp özellikle emlak danışmanlarımızı bu art niyetin içerisine aracı alet ediyorlar. Tabii biz onu asla kabul etmiyoruz.
Peki vatandaş bu tuzağa düşmemek için ne yapmalı? Konut alım satımı ya da kiralamada yetkili olanlar Ticaret Bakanlığı'nın sisteminde görülebiliyor. Vatandaşlar satıcının bu belgeye sahip olup olmadığını kontrol etmeli. Fiyat tuzağına da dikkat edilmeli.
Dolayısıyla buradan vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Lütfen çok dikkatli olsunlar. Çok ucuz konuta ve çok yüksek rakamlı istenilen konutu alan kişiye de çok itibar etmesinler. Bununla da ilgili bir sıkıntı yaşarlarsa hem odamızı hem de polise ihbar ederek bu şekilde bu dolandırıcının önüne geçilebilir diye düşünüyoruz.
Dolandırıcılar her şeyin sahtesini yaptıkları gibi tapunun da sahtesini yapıyor. Bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor.
Yani bu en son yapılan bu dolandırıcılık olayında tapu belgesinin fotokopisi vesairesini dolandırıcılar çok profesyonel bir şekilde hazırlıyorlar. Hatta bazen de yer yer tespit ettiğimiz sahte tapular bile düzenliyorlar. Dolayısıyla mal sahibi gerçekten o kişi mi, bunu tespit etmeleri gerekiyor. Yine sorumlu emlak danışmanı dediğimiz emlak danışmanlarımızla çalışmaları kesinlikle önemli. Diğer türlü kaçak emlakçılarla mutlaka çalışılmasın. Burada bir aksi durum yaşanırsa Ankara Emlakçı Odası olarak bizlere ulaşıp bilgi de alabilirler.